Mi çekeceksiniz?
Seni çekeceğim Salih ablam.
Ay hiç formumda değilim, böyle çok esniyorum.
Ay Salih ablam hiç formunda değil. Fatma Hale ablacığım, hocam. Hoca da formunda değil, ben formundayım sevgili dostlar. Ama bu güzel dostları bir araya getirdik. Elhamdülillah buluştuk. Ee, bu buluşmada bize birkaç ipucu versinler ya. Güzel şeyler, neler söylersiniz? Ne dersiniz?
Nasıl bir ipucu istiyorsun?
Arkada görmeyin cemaati sevgili dostlar, genç dolu burası. Sağ olsun bizi Konya'ya davet eden güzel bir sempozyumun gençleri var. Onlarla hasbihal edeceğiz ama sizleri de mahrum etmeyelim bu sohbetten dedik, değil mi?
Evet.
Onlara da birkaç bir şey söyleyelim abla. Salih abla.
Ee, bugün hayatta oldukları için şükretmişler mi? Bugün Allah'ın kendisi, kendilerinde var kıldıkları ve e, büyük bir nimet olan, e, kendi üzerlerinde bulunan hikmetlerini Allah'ın bildiği ama bizim de yaşadığımız muazzam nimetlerin kaçını şükretmek için hatırladılar.
Elhamdülillah.
Olmayanlara değil de olanlara, eksiklere değil de tama, yanlışlara değil de doğrulara baktılar mı?
İnşallah.
Kendilerini bugün biraz daha fazla sevdiler mi? Biraz daha fazla değer verdiler mi? Bugün namazlarına dikkat ettiler mi? Sadaka verdiler mi? Yürüdüler mi? Ve bugün büyüklerini aradılar mı? Arkadaşlarını aradılar mı? Onları bir soralım.
Elhamdülillah inşallah. Ama biz böyle birbirimizi aradık, bulduk, geldik. Rabbim kavuşturdu elhamdülillah Fatma Hale Hocam.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. O kadar çok şey söyledi ki Salih Hanım, pek de bir şey kalmadı.
Estağfurullah.
Evet, pek de bir şey kalmadı.
Rabbim inşallah bunları yapmayı nasip etsin.
Amin, amin. Dünyada en önemli şey gerçekten kişinin Allah'la ilişkisi.
Eyvallah.
Dünyada en önemli şey. Yani e, o ilişkiyi düzeltmek de Cenab-ı Mevlam'ın yardımıyla mümkün. Allah Teala o yardımı bizlerden esirgemesin.
Amin.
Evet. Bizim Allah'la ilişkimiz düzeldikçe insanlarla da ilişkimiz düzeliyor.
Elhamdülillah.
Hani diyor ya Cenab-ı Allah, siz takvalı olursanız Allah mutlaka bir çıkar yol gösterecektir. Bir çıkış kapısı gösterecektir. Mesela Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimesinde buyuruyor Cenab-ı Allah. E, Bakara suresinde. Elif, la, mim, zalikel kitâbü lâ raybe fîh hüden lil muttaqîn. Takva sahipleri için bu kitap e, hidayettir. Ama orada takva sahipleri derken Müslüman olan takva sahipleri demez.
Hı hı.
Genel takva sahipleri. Yani demek ki bütün insanların içinde bir takva, bir sakınma, bir çekinme, kendine bir çeki düzen verme, sorumluluklarının sahibi olabilme özelliği var. Demek ki bu Kur'an-ı Kerim'den hisseyi alanlar da takva sahibi olanlar. Cenab-ı Allah hepimizi bu zümrenin içine koysun.
Amin.
Bu zümrenin içine koysun.
İnşallah.
O ayeti dönerim dönerim okurum. Zalikel kitâbü lâ raybe fîh hüdellil müttakîn. Takva sahipleri için rehberdir.
Çünkü bakın daha biz kitaba hiç bakmadık.
Evet.
Müslüman olduğumuzda belli değil, değil mi? Daha bakmadık.
Evet.
Başlayacağız yani yavaş yavaş yeni. Ama eğer siz takva sahibiseniz, bir Yahudi de olsanız hidayeti bulursunuz. Bir Hristiyan da olsanız hidayeti bulursunuz. Bir Mecusi de olsanız hidayeti bulursunuz. Allah tabi bizi takva sahibi etsin.
Amin inşallah.
Hepimiz.
Amin.
Her günün duası bu. Allah'ım beni müttaki şey Abdullah İbni Mesud'un duası.
Amin. Evet.
Allah'ım irtidadı olmayan, daim nur artan iman nasip eyle.
Amin.
Muhlis, muhsin, muttaki kulların arasına girebileceğimiz salih amel ihsan eyle. Dünyada da ahirette de beni Peygamber Efendim'den ayırma.
Amin.
Rabbim bu minvalde bizi götürsün.
Amin. Amin inşallah. Evet, biz dostlar konuşmaya, dualaşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Sizler de dualaşmaya, Rabbimizi birbirimize hatırlatmaya devam edelim inşallah.
Evet.
Evet, Allah razı olsun ablalarım. Sağ olun.